O tarihi anlardan biri 13 Mayıs 1990'da Belgrad'da yaşandı. Hırvat futbolcu Zvonimir Boban bir polise tekme attı ve ardından savaş başladı. Tabii ki savaş için tüm koşullar hazırdı ama birçoklarına göre Boban attığı tekmeyle savaşın başlama düdüğünü çalmıştı. Ülkenin lideri Josip Tito'nun 1980 yılında ölmesinin ardından Yugoslavya'da gerilim her geçen gün artıyordu. Ve savaşın ayak sesleri her geçen gün kendini daha çok hissettiriyordu. Bu gerilim en çok da futbola yansıyordu. 1990 yılının güzel bir Mayıs günü Dinamo Zagreb ve Kızıl Yıldız karşı karşıya geliyordu. Havanın aydınlığı sahaya hiç yansımıyordu. Taraftar grupları artık maçlara değil, savaşa hazırlanıyordu. Bir tarafta Dinamo Zagreb'in en büyük taraftar grubu Bad Blue Boys, diğer tarafta Arkan adıyla bilinen Sırp savaş suçlusu Željko Ražnatović'in liderliğini yaptığı Kızıl Yıldız'ın Red Star taraftar grubu. Savaşın başlama düdüğü henüz çalmamıştı. Dinamo Zagreb ve Kızıl Yıldız arasındaki maç gerilimli bir atmosferde başladı. Maçın başlamasından kısa bir süre sonra iki takım taraftarları arasında çıkan kavga kısa sürede büyüdü. Tam o sırada Dinamo Zagreb'in kaptanı Zvonimir Boban olaya müdahale etmek için koşan polislerden birine doğru koştu ve yüzüne bir tekme attı. İşte o an savaş başladı. Bir anda ortalık mahşer alanına döndü. Yaklaşık bir saat süren olayların ardından stadyum ateşe verildi. Kavga sokaklara yayıldı. Maçtan bir süre sonra savaş başladı. Dinamo Zagreb'in taraftar grubu Bad Blue Boys başta olmak üzere Hırvat taraftarlar savaşa katıldı. Red Star taraftar grubunun lideri Arkan, Kızıl Yıldız taraftarlarından oluşan büyük bir çeteyle önce Hırvatistan sonra da Bosna'da dehşet verici katliamlara imza attı. Boban mı? 6 aylık futboldan men cezası alan Boban, 1990 Dünya Kupası'na katılamadı. Ardından Milan'a transfer oldu ve 10 yıl oynadığı kulübün efsanelerinden biri oldu. Hırvatistan'ın harikalar yarattığı 98 Dünya Kupası'nda takımın kaptanıydı. Üçüncülük maçında Hollanda'yı yenen Hırvatistan, Dünya Kupası'nı 3. sırada bitirerek tarihi bir başarı elde ediyordu. Boban takımın kaptanı olarak sahadan yine kahraman olarak ayrılmayı başarıyordu.